Merhabalar, ben 2016-2023 yılları arasında Fransa'da Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde Türkçe ve Türk Kültürü öğretmeni olarak çalıştım. Bu senede Fransa'da matematik öğretmeni olmak için başladığım master'ın birinci sınıfını tamamladım. Toplamda 8 yıl Fransa'da bir geçmişim bulunmakta. Bu videoda sizlerle Fransa'da karşılaştığım ve beni şaşırtan 10 farklı konudan bahsedeceğim. Bu 10 konuya geçmeden önce Avrupa'nın Türkiye'yi kıskanıp kıskanmadığı tartışmalarına son noktayı koyabilecek bir örnekle başlamak istiyorum. Malum Türkiye'de hemen hemen hepimiz Avrupa'daki yöneticilerin halkın içerisinden ayrışmadığını, sıradan bir vatandaştan farklı ayrıcalıklara sahip olmadığını duymaktayız. Peki bakalım durum gerçekten de böyle mi? Bu gördüğümüz zat-ı muhterem Fransa'da bir milletvekili. Gittiği barda olay çıkarıyor, hızını alamıyor, olay yerine gelen polisleri de hakaretler etmeye başlıyor. Yani Türkiye'de alışkın olduğumuz manzaraları Fransa'da da görmek mümkün. İnsan Türkiye'de de insan, Fransa'da da insan. Fakat olayın bundan sonraki kısmı Türkiye'de alışkın olduğumuz hikayelerden ayrışmakta. Milletvekili polislere hakaret ettiği için polisler şikayetçi oluyor ve mahkeme bu milletvekiline 5000 euro para cezası yazıyor. Mahkemenin yazdığı 5000 euro para cezasının yanı sıra bu milletvekili polislere 250 ila 500 euro arasında tazminat ödemekle cezalandırılıyor. Bu milletvekili mahkemenin yazdığı cezaya itiraz etmek yerine bu cezayı hak ettiğinden bahsediyor. Üstelik polislerden uzun uzun özür diliyor. Peki bu olaydan yola çıkarak Avrupa'nın Türkiye'yi kıskanıp kıskanmadığını nasıl anlayacağız diye soracak olursanız, şayet bu milletvekili Türkiye'deki mevkidaşlarını görse sizce Türkiye'yi kıskanır mıydı, kıskanmaz mıydı? Gelelim beni şaşırtan 10 konuya. Karşılaştığım bu olaylar içerisinde hangilerinin sizi de şaşırttığını yorumlara yazabilirsiniz. Diyelim ki Avrupa'da yaşıyorsunuz ve şöyle bir haber aldınız.
Hey! Dinleyin beni abiler! Bizim Sakar Şakir'e ne biçim miras kalmış ya!
Bir Fransızın böyle bir haberden sonra karşılaşacağı süreç beni gerçekten çok şaşırttı. Fransa'da bir mirasta devlet %45'e kadar hak iddia edebilmekte. Ben bunu duyduğum zaman aslında pek inanmamıştım. Sizleri de yanıltmamak adına küçük bir araştırma yaptığımda aslında bu oranın %60'lara kadar çıktığını görünce daha da şaşırdım. Sadece iki durumda mirastan vergi alınmıyor. Birincisi mirasçı ölen kişinin eşi olması gerekmekte. İkincisi ise mirasçının kardeşi olması gerekiyor. Fakat bekar, 50 yaşından büyük ve mirasçıyla birlikte en az 5 yıl aynı evde yaşamış olması gerekiyor. Miras hesaplandıktan sonra eğer şayet ölen kişinin çocuğu, annesi veya babasıysanız 100 bin euroluk kısmı vergiye dahil edilmiyor. Şayet kardeşiyseniz yaklaşık 16 bin euroluk kısmı vergiye dahil edilmiyor vesaire vesaire. Sonrasında mirasçının oğlu, torunu veya torununun oğluysanız şu oranlarda vergiler kesilmeye başlanıyor. 8.000 Euro'dan fazla bir değer varsa %5'lik bir vergi, yani mirasın %5'ini devlete vermeniz gerekiyor. Veya 900 bin Euro'dan fazla bir meblağda miras kaldıysa bunun %30'unu devlete ödemeniz gerekmekte. Şayet ölen kişinin kardeşiyseniz 25 bin Euro'dan fazla olan mirasın ise %45'ini devlete vermeniz gerekmekte. Sonuç olarak bunlar dışında bir mirasçıysanız mirasın %60'ını devlete vermeniz gerekmekte.
Malumunuz bugünlerde Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek hazine için ekstra kaynaklar üretmeye çalışmakta. Sizce böyle bir miras sistemi Türkiye'de olmalı mı olmamalı mı? Nedenleriyle birlikte yorumlara yazın lütfen. Beni şaşırtan bir diğer husus ise Fransızların ön yargılarımın aksine tarihlerine ve kültürlerine çok ciddi bağlı olmaları. Fransızlar gelişmiş ve modern bir toplum olmanın yanı sıra kültürel konularda da çok hassaslar. Örneğin bir mekana girdiğinizde selam vermezseniz, yani bonjour demezseniz muhatap alınmayabilirsiniz. Bir şey talep ederken lütfen yani s'il vous plaît, sonrasında teşekkür etmezseniz yani merci demezseniz muhtemelen yamyam muamelesi görebilirsiniz. Örneğin polisler bile bir kural ihlali yaptığınızda sizi durdurup bonjour demeden herhangi bir talepte bulunmadığı gibi taleplerini karşıladığınızda size merci, cezayı size tebliğ ettikten sonra da size güle güle diyerek sizi göndermekteler. Fransa laik bir ülke ve bu konuda çok hassaslar. Nüfusun %65'inin ateist olduğu söylenmekte. Fakat başta Noel olmak üzere ülke çapında birçok dini bayramda etkinlikler yapılmakta. Bir yıl boyunca hiç görüşmeyen aile üyeleri bile söz konusu Noel akşamı yemeği olduğu zaman aynı masa etrafında buluşmayı ihmal etmemekteler. Beni şaşırtan bir diğer husus ise kimsenin acelesi ve telaşının olmaması. Hemen hemen her şey randevu sistemiyle yapılmakta. Öyle hemen kafanızın estiğinde herhangi bir özel veya devlet kurumunda iş yaptırma şansınız pek bulunmamakta. Arabam bozuldu gideyim hemen yaptırayım, evimde şöyle bir iş var hemen gelsinler yapsınlar gibi mantık söz konusu değil. Özellikle Fransa'ya ilk geldiğim günlerde bilet kuyruklarında, market kuyruklarında, banka kuyruklarında yani herhangi bir kuyrukta sıra ne kadar uzun olursa olsun görevli karşısındaki insanla uzun uzun detaylı bir şekilde konuşabilmekte. Örneğin bir defasında Fransızcamı geliştirmek için kitap almak için kitapçıya gitmiştim. Kitapçıda tek bir çalışan vardı. Kitapçı benimle meşgul olurken bekleyen müşterilerin sayısı artsa da kitapçı sanki dükkanda bekleyen müşteri yokmuş gibi kitap seçimi konusunda bana inanılmaz bir vakit ayırabilmişti. Bu süre zarfında dükkandaki herkes kitapçının benimle olan meşguliyetinin bitmesini bekliyordu. Türkiye'de ise bir esnafa 3. sorudan sonra sorulan her sorunun müşterinin dükkandan kovulma ihtimalini hatırlayınca bu durum benim için gerçekten şaşırtıcı olmuştu. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise meslek değişimi. Örneğin 5-10 yıl boyunca bir meslekte çalıştınız. Fakat artık mesleğinizden sıkıldınız veya başka nedenlerden dolayı mesleğinizi değiştirmek istiyorsunuz. Bu durumda devlet mesleğinizi değiştirmeniz için önünüze birçok fırsatlar sunmakta. Birçok meslek kursuna ücretsiz olarak kayıt yaptırabilir. Bu süre zarfında da işsizlik maaşı gibi veya başka şekilde devletten destek ödemeleri alabilirsiniz. Veya hem işinize devam etmek hem de mesleğinizi değiştirmek için bir eğitime katılmak istiyorsanız çalıştığınız işyeri size bu konuda zaman vermek zorunda. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise restoranlar. Haftanın 7 günü sabahtan akşama kadar açık olan bir restoran bulmak neredeyse imkansız. Örneğin resimde benim en son gittiğim restorantın çalışma saatleri bulunmakta. Göreceğiniz üzere restoran pazar ve pazartesi günleri tamamen kapalı. Diğer günlerde ise öğlen 2 ile 2.30 arası, akşam 7 ile 10.30 arası açık. Özellikle akşamlarda bir işletmede 20 masa varsa sadece 20 masalık bir grup ağırlanmakta. Saat 7'de bir müşteri alıp 9'da Gönderip 9'da bir müşteri alıp 10.30'da gönderme gibi bir durum söz konusu olmamakta. Çünkü Fransızlar genelde akşam yemeklerinde birlikte uzun vakitler geçirmeyi sevmekteler. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise ilkokullarda olan disiplin. Kendi yaşadığım tecrübelerden birini sizle paylaştığımda eminim ki siz de bana hak vereceksinizdir. Fransız öğretmenlerin aksine bizim sınıflara farklı okullardan, farklı sınıflardan ve farklı yaş gruplarından öğrenciler gelmekte. Dolayısıyla bizim sınıf ortamlarımız normal sınıflara göre biraz daha kaotik olabilmekte. Fakat tüm bunlara rağmen ders bitip öğrenciler evlerine gidecekleri zaman ben sınıftan çıkın demediğim sürece hiçbir öğrenci sınıfı terk etmemekte. Merdivenden indikten sonra ben söylemesem bile öğrenciler bahçede sıra olmaktalar. Yine ben okul çıkışına doğru yürümelerine izin vermediğim sürece okul kapısına doğru gitmemekteler. Bahçe kapılarına vardıktan sonra bahçe kapısı açık olup anne babaları 3 adım 4 adım ileride olsalar bile öğrenciler öğretmenin gidebilirsiniz talimatını almadan orayı terk etmemekte. Aynı şekilde anne babalar 3-4 adım ilerisinde çocuklarını görmelerine rağmen çocuklarını okul bahçesinden alma gibi bir hareketin içerisine girmemekteler. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise sağlık sistemi. Öncelikle ifade etmem gerekir ki Fransa sağlık sisteminde yeterli doktor olmadığı ifade edilmekte. Türkiye ile kıyasladığımda başta hastanelerin acil servisleri olmak üzere aile hekimi sistemi beni çok şaşırtmıştı. Türkiye'nin aksine acil servise gittiğinizde saatlerce bekleyebilmektesiniz. Bu acil hastaların ihmal edildiği anlamına gelmiyor. Aksine aciliyeti olmayan hastaların kısmen bilinçli, zorunlu olarak bekletilmesi diyebiliriz. Türkiye'deki acil servisteki alışkanlıklara sahip olan birinin Fransa'daki hastanelerin acil servisinden şikayetçi olması kaçınılmazdır. Acil servislerdeki bu bekleme süreleri ve ilgisizlik o kadar uzun sürebilmekte ki birçok insan zorunlu olmadığı müddetçe acil servislere gitmek istememekte. Muhtemelen de sağlık sisteminin hedeflediği şeyin de bu olduğunu tahmin etmekteyim. Şayet düzenli bir aile doktorunuz varsa sağlığınız gerçekten gözetim altında olmakta. Hasta olmasanız dahi veya herhangi bir şikayetiniz olmasa bile aile doktorunuz sizi davet edip sizden bazı tahliller talep edebilmekte. Dolayısıyla sağlığınız genelde kontrol altında olmakta. Fakat bu durum herkes için geçerli olan bir durum olmadığını da söyleyebilirim. Yine Türkiye ile karşılaştırdığımızda Fransız sağlık sisteminde bir ciddiyet olduğunu görmekteyiz. Örneğin Fransa'da dudağına inşaat silikonu yapılan bir estetik operasyon görme şansınız bulunmamakta. Muhtemel ki saç ektirme veya zayıflama operasyonlarında hayatını kaybeden insan görmek neredeyse imkansız. Başta sağlık sistemi olmak üzere hukuk sistemi de buna asla izin vermemekte. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise bankacılık sistemi. Fransa'da banka gişelerinden gidip de nakit alma şansınız bulunmamakta. Çünkü gişelerde herhangi bir para göremezsiniz. Şayet hesabınızdan para çekmek isterseniz sadece bunu yine görevlinin size vereceği geçici bankamatik kartı ile bankamatiklerden yapabilirsiniz. Dolayısıyla bankamatikler dışında bankalarda para görme şansınız bulunmamakta. Bankalar genelde 700 liralık haftalık bir limit koymakta. Yani hesabınızdan 700 Euro'dan fazla para çekebilmeniz için bankaya daha önceden bilgilendirmek ve bunun sebebini açıklamak zorundasınız. Fransa'da beni şaşırtan bir diğer husus ise korna sesi.
Metropoller haricinde Fransa'da bir yıl içerisinde duyacağınız korna sesi 5'i veya 10'u geçmemekte. Şayet bir korna sesi duyuyorsanız da bunun arkasında genelde yabancılar olmakta. Trafikte şaşırtıcı olan bir diğer husus ise itfaiyeler ve ambulanslar görevde değillerse trafikte geçiş üstünlüklerini kullanmamaktalar. Görevde olsalar bile yol şayet boş ve yol hakkı onlarınsa herhangi bir siren sesi çalmamaktalar. Bu da gerçekten trafiğin ürettiği ses kirliliğini ciddi miktarda azaltmakta. Gelelim beni en çok şaşırtan konuların sonuncusuna. Liberté, Égalité, Fraternité Fransa'nın resmi sloganı. Yani özgürlük, eşitlik ve kardeşlik demek. Hemen hemen her resmi kurumda bu sloganı görebilirsiniz. Özellikle égalité konusunda Fransızlar çok hassas. Fakat kadınlar Fransa'da erkeklere göre %8 daha az maaş almaktalar. Yani aynı iş yerinde, aynı pozisyonda, aynı şartlarda çalışan bir kadın ile erkek arasında kadın ortalama %8 daha az maaş almakta. Bu oran zaman zaman birçok işletmede %12'lere %14'lere çıkmakta. Dolayısıyla cinsiyet eşitliği konusunda bu kadar hassas olan bir ülkede böylesi bir fark beni gerçekten şaşırtmıştı. Daha da ilginç olanı bunu herkesin kabullenmesi ve bunun değişimiyle alakalı gazete manşetlerini saymaz isek bu konuyla alakalı resmi bir prosedürün başlatılamaması. Beni şaşırtan bu konulardan hangilerinin sizleri de şaşırttığını yorumlara yazınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalınız.